Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bölme işleminin problemlerini ele alacağız. Şu anda ikinci sınıf problemleriyle işleyeceğiz bu dersi. Bölme işlemi problemleri deyince aklımıza neler geliyor? Öncelikle ona bakalım. Bir kere problemlerde bize verilen bazı ipuçları var. Bu ipuçlarını gördüğümüzde anlıyoruz ki bu problemde bölme işlemini kullanacağız. Mesela bölme işlemi problemlerine sıklıkla hangi ifadeler kullanılır? Eşit olarak paylaşma diyorsa ki en çok bunu kullanırlar. Bu bize eşit olarak paylaştırdığımız işlem olan bölme işlemi kullanacağımızı gösterir. Ya da gruplama diyorsa, hatırlayın gruplara ayırdığımızda da bölme işlemi yapıyorduk. Veya bölüşme diyorsa ya da onunla eş anlamlı olan üleşme diyorsa ya da bir sayının yarısı, işte şu sayının yarısı gibi ifadeler kullanıyorsa, mesela bu tip sorularda ikiye böleceğimizi anlıyoruz. Neden? Çünkü bir şeyin yarısını bölmek için onu ortadan ikiye kesmeniz gerek. Bir elmanın yarısını nasıl buluruz? İkiye bölerek buluruz değil mi tam ortasından? Bir sayının yarısını da onu ikiye bölerek buluruz. Ya da sizden mesela on beşin üçe bölümü, dörde bölümü dedi. Nasıl bulacaksınız bu soruyu? O sayıyı alıp dörde üçe böleceksiniz. Kaça bölün diyorsa. Bunlar bize bölme işleminde, e, kullanılan ifadeler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sizinle birkaç tane problem çözelim ve bunu nasıl yapacağımızı beraber görelim. İlk problemimizi okuyalım. dört kardeş on iki T L parayı eşit olarak paylaşıyor. Her bir kardeş kaç T L para alır? Bakın, ipucu ifademiz eşit olarak paylaşmak. Ne yapacağız? on ikiyi dörde böleceğiz. Ben kolay yol olan ritmik sayma yoluyla bölmek istiyorum. Ardışık çıkarma yöntemiyle uzun sürer çünkü problem çözmek. Hemen dörder dörder on ikiye kadar ritmik sayıyorum. Bakalım kaç tane varmış? dört, sekiz, on iki. üç tane varmış. üç kere dört, on iki eder. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. Demek ki her bir kardeşe üç T L para düşüyormuş. Diğer problemimizi okuyalım. Babam beş kilogram patatese on T L verdiyse bir kilogram patatesin kaç T L olduğunu bulunuz. Farz edin ki babam beş torba patates getirdi ve tamamına on T L vermiş. Yani ben patateslerimi beş grup olarak düşünebilirim değil mi? Bakın, gruplama hissediyorsanız da bölmeyle çözersiniz. Yani ben bu on lirayı bir, iki, üç, dört, beş gruba ayırırsam her bir grupta kaç T L olduğunu bulacağım. Bakın tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş grubum var. O yüzden onu beşe böleceğim. O, beşer beşer ona kadar sayıyorum. beş, on. iki kere varmış. iki kere beş on eder.
sıfırdan sıfır çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. Demek ki her bir torba iki T L'ymiş. Yani her bir kilogram patates iki T L'ymiş. İkişer T L vermiş. iki, dört, altı, sekiz toplamda on T L vermiş olduk. Devam edelim. üç kardeş on sekiz cevizi eşit olarak bölüşüyorlar. Bakın ifademizdeki ipucunu fark ettiniz mi? Eşit olarak bölüşmek. Her bir kardeşe kaç ceviz düşer? Ne yapacağım? on sekizi üçe böleceğim. Üçer üçer on sekize kadar sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. altı kere saydım. Demek ki on sekizin içinde üç, altı taneymiş. altı kere üç, on sekiz eder. sekizden sekiz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Her bir kardeşe altı adet ceviz düşüyormuş. Dördüncü problemimize bakalım. Bir kere problemi çok iyi okumalısınız çocuklar. Problemi anlamadan çözmemiz mümkün değil. O yüzden dikkatlice dinliyoruz. Ali yirmi bilyesini dört gruba ayırmak istiyor. Her bir grupta kaç bilye olacağını bulunuz. İpucu ifademiz gruba ayırmak. dört gruba ayırıyor. bir, iki, üç, dört gruba ayırıyor. yirmi bilyeyi. Ne yapacağım? yirmiyi dörde bölüyorum. Dörder dörder yirmiye kadar ritmik sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. beş kere varmış. beş kere dört, yirmi eder. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. beş bilye düşüyormuş. Her bir gruba. Beşer beşer yani. Tekrar sayıp kontrol edelim. beş, on, on beş, yirmi bilye oldu gördüğünüz gibi. Devam edelim problemlerimize. Evet. on altı sayısının yarısının beş fazlası kaçtır? Bakın burada yarısı ifadesi bana ne demek istiyordu? ikiye böl demek istiyor değil mi? O zaman ne yapacağım? on altı sayısının ikiye böleceğim. Daha devamında ne diyor? beş fazlası. Bölümümü beş ile de toplayacağım. Çünkü elde ettiğim sayıdan beş fazlasını soruyor bana. Hemen yapalım. on altıyı bir ikiye bölelim. İkişer ikişer on altıya kadar sayıyorum. Bakalım, bakalım kaç kere varmış. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. sekiz kere varmış. sekiz kere iki, on altı eder. altıdan altı çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Şimdi bu benim on altı sayısının yarısı olan kısmım.
Buraya kadar buldum ben. Şimdi devamını getireceğim. Bu bulduğum sayının beş fazlasını bulacağım. Yani sekiz ile bir de beşi toplamam gerek. Bakın iki işlemli bir problem çıktı. Biri bölme, biri toplamadan oluşan iki işlemli problem çıktı. Problem ne istiyorsa onu bulmak zorundayız. sekiz ile beşi topluyorum. sekizin üstüne beş sayacağım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçtür. Benim problemde istenilen on altı sayısının yarısının beş fazlası on üç ediyormuş. Altıncı sorumuzu okuyalım. on beş sayısının üçe bölümünün iki eksiği kaç eder? Bakın bilmem işte size başta söylediğim belli bir sayıya bölümün istenmesi. on beş sayısının üçe bölümü üçe bölüyorum. Buraya kadar şimdi problemi yaptım. Buradan sonrasında ne diyor? iki eksiği kaç eder? Bunu bulacağım. Bölümümün bir de iki eksiğini bulacağım. Hemen üçer üçer on beşe kadar sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. beş kere varmış. üç kere beş on beş eder. beşten beş çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Şimdi ben buraya kadar buldum. Buraya kadar beş. Bir de devamı var problemin iki eksiği. Yani bulduğum bu beşin bir de iki, iki eksiğini bulmalıyım. beşten ikiyi çıkartacağım. dört, üç. üç edermiş. Pekala, devam edelim. Yedinci sorumuz. Bir inekten otuz altı litre süt sağdık. on altı litresiyle peynir yapıldı. Bakın buraya kadar bir problemimizi anlayalım. İnekten otuz altı litre süt sağmışız. on altı litresini peynir yapmak için ayırıyorum. Yani on altı litresini bir eksiltmem lazım. Devam edelim. Kalan süt ise beş şişeye paylaştırılıp koyuldu. Her bir şişeye kaç litre süt düşer? Şimdi benim problemden anladığım ilk işlemim ne? otuz altı litre sütten on altı litreyi bir eksilteceğim. Çünkü bununla peynir yapacağım. altıdan altı çıktı sıfır, üçten bir çıktı iki. Şimdi ben on altı litreyle peynir yapınca geriye yirmi litre sütüm kaldı, öyle değil mi? yirmi, yirmi litrem kaldı. Şimdi bu yirmi litre sütü beş şişeye paylaşacağım. Yani paylaşma deyince ne anlayacaktık? Bölme işlemi. yirmiyi beşe bölüyorum. Hadi bir de yan yana bölme yapalım. Beşer beşer yirmiye kadar sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi. dört taneymiş. Yani her bir şişeye dört litre süt düşüyormuş. Evet. Bu da iki işlemli bir problemimizdi. Kafamızı karıştırmayalım. Problemde ne istiyorsa onu yapıyoruz. dört işlemden hangisi uygunsa anlama göre onu kullanıyoruz. Devam edelim. sekizinci sorumuz. İki deste kalem. İlk ipucum deste. Deste ne demekti? on tane demekti. İki deste için iki tane on kaleme ihtiyacım var. Önce buraya kadar bir aklımda tutayım.
Devam ediyorum. İki deste kalem on kişiye eşit olarak üleştiriliyor. on kişiye paylaştıracağım. Her bir kişiye düşen kalem sayısını bulalım. Şimdi önce iki deste kalemi bulalım. Bir destem on taneydi. İki desteği bulmak için ne yaparım? Ya on ile onu toplarım, yani iki tane onu toplarım ya da kısa yoldan on ile ikiyi çarparım, değil mi? Hemen onar onar iki kere sayalım ya da ikişer ikişer on tane sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Bir de onar onar, onar onar iki tane sayalım. on, yirmi. Bakın çarpmada yer değişikliği yapabiliyordum, hatırlayalım. Şimdi iki deste kalem yirmi kalem etti. Buraya kadar sorumu çözdüm. Devamında ne diyor? Bu yirmi kalem on kişiye eşit olarak üleştiriliyor. Ne demekti bu? Bölüşmek demekti. Bölüşmekle eş anlamlıydı üleşmek. Bölüşmek deyince de bölme yapıyordum. Şimdi yirmi kalemi tekrar ona böleceğim. Yani onar onar yirmiye kadar sayacağım. on, yirmi, iki kere var. iki kere on, on, yirmi etti tekrar. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Her bir kişiye iki kalem düşüyormuş. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Bir sınıfta on dört kişi vardır. İkişerli sıraya geçerlerse kaç adet sıra olurlar? Şimdi ben kişileri iki iki böyle çizgiyle göstermek istiyorum. iki kişi geçti. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Kaç sıra oldu? Birinci sıram, ikinci sıram, üçüncü sıram, dördüncü sıram, beşinci sıram, altıncı sıram, yedinci sıram. Böyle de çözebilirim ama ben burada istiyorum ki kısa yoldan çözelim. İkişerli sıra yapacağız ya. Yani ben ikili grup oluşturmuş oluyorum aslında. Değil mi? İkili gruplara ayırmış oluyorum. O yüzden ben on dördü ikiye bölerek de bunu bulabilirim. İkişer ikişer on dörde kadar sayıyorum. Bakalım kaç tane varmış? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. yedi kere varmış. Zaten ben de yedi bulmuştum. iki kere yedi on dört. on dörtten on dörtü çıkartıyorum. dörtten dört çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. yedi sıra oluyormuş benim bu şekilde yaptığım sırada. Son sorumuza bakalım. Bir çiftlikteki ineklerin ayak sayıları toplamı otuz altıdır. Çiftlikte kaç inek olduğunu bulunuz. Şimdi burada tek verilen sayı otuz altı ama bir ipucum var. İneğin ayak sayısı. Bir inekte kaç ayak olur? dört ayak olur değil mi? Şimdi belli bir miktar inek var. Toplam ayak sayıları otuz altı ediyor. Ne yapmam lazım? otuz altıyı dörde bölersem her bir dört ayak bir inek demek olacak. Yani benim dörtlü gruplara ayırmam lazım otuz altı sayısını. Hemen otuz altıyı dörde bölüyorum. dörder dörder otuz altıya kadar sayacağım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. dokuz kere saydım. Demek ki otuz altıda dört dokuz kere varmış. dokuz kere dört otuz altı etti. altıdan altı çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Demek ki benim çiftliğimde dokuz adet inek varmış. Diğer problemler de hemen hemen bunlara benzer çocuklar. Fakat burada anlamamız gereken problemi çok iyi okuyup bizden ne istediğini anlamak. Bizim dört adet işlemimiz var. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Problemde azalıyorsa çıkarma yapacağım. Artıyorsa toplama yapacağım. Kat kat katlıyorsa çarpma yapacağım. Bir şeyler paylaştırılıyorsa bölme yapacağım. Bunu aklımıza tutup problemi anladığımız zaman her problemi çözebiliriz diye düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.